Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar yok görüyorsunuz.
Antep'in hamamları çalınmıyor mu? Mevlüt adamdır.
Abdülkerim Durmaz ve Sinan abi adına hepinize teşekkür ediyorum ve sözü Sinan abiye bırakalım, Abdülkerim abiye bırakalım.
Haydi bakalım.
Ben iki kişiye selam söyleyeceğim. Evet. Şişli'den kardeşim
Penguen'i açalım arkadaşlar müziği.
kaç oradan. Aşkım Kulaksız kardeşim. İyi nöbetler sana. Seviyorum seni. Aşkım Kulaksız, teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum kardeşim. Bir de Karagümrük'ten dostum Vahit Meral'a selamlar. Hayırlı akşamlar.
Nereye?
Eve.
Nereye gidiyorsun?
Eve ya.
Dur be abi, Fenerbahçe'yi konuşuyoruz daha.
Yeni başlıyor.
Şu an 4-4-2'den 3-5-2'ye dönecekmiş Fenerbahçe. Ciddi söylüyorum, ona var bir 10 dakikamız var.
İkimiz seninle oturan futbol muhabbeti yapalım mı Sinan? Bunlar gitsin.
Yapalım. Yok yok abi, selam bekliyor herkes, baksana ya.
İyi hadi biz. Ertem gel koluma gir.
Vallahi billahi ya.
Beni götür Ertem.
Değerli değerli kardeşim Mustafa Kocadağ'a selamlar.
Beni götür Ertem.
Kadir Ofluoğlu geçmiş olsun. Zatürre olmuşsun. Kadir Ofluoğlu'na, Serra Sarıgül, Aylin Sarıgül ve Murat Sarıgül kardeşim. Öpüyorum seni Murat Sarıgül. Koçum benim. Aslan gibisin vallahi. Adana'ya selam. İsmet Saltık. Uğur Şimşek, Dinçer abiye selam demiş. Musa Kılıç kardeşim, öpüyorum seni. Bugün cenaze şeyindeydik. <clears throat> Duadaydık Musa Kılıç abisiyle. Kurban abinin Allah rahmet eylesin. Tekrar mekanı cennet olsun. Kurban Yazoğlu. Kurban Yazoğlu abimize Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bugün duası vardı. 7'si. Muka'ya selam. Burak Zenginer. Semih Özer. Samet ne geldin? Aslan Atak. Aslan Atak. Aslan Atak'a selam. Gelelim bugün. Biraz selam yollayalım ya. Bugün çok. Evet, Ceyhan'a selam. Fatih Dallı. Frankfurt'a selamlar. Mehmet Ali 91. Ramazan Gök. Büyük menajer Almanyalı kardeşim Ramazan Gök'e çok selamlar. İngiltere'ye Canay kardeşime çok selam. İngiltere Canay kardeşime çok selam. Hollanda'ya selam. Hollanda. Tıkarayua. Can Çabalar, Ezgi Can Kurtaran, Mert Kılıç'a, Salgar Berat 07'ye, Ersoy Hayri. Ekipçe seni izliyoruz. Alanya'dan sevgiler. Tuğrul Mustafa Süleyman'a selamları verdik. Gürkan Engin. Gürkan Engin mesaj çekiyor yeğenim. Ne diyormuş bakalım ya. Ali Emre. Ali Engin ve Emre Engin'e selamlar.
Bu müzik nereden çıktı ya? Derya Demirkaya. Güzel kızımıza çok selam. Derya Demirkaya. Sertan kardeşim, can kurtaran Sabahattin abinin sağlığı nasıl, iyi oldu mu? Sabahattin abiye selamlar. Sertan kardeşime çok selamlar. Kardeşim Vedat'cığım, Vedat Eftelya Vedat selamlar. Zerafet Kerim Eftelya Vedat'a selamlar. Abi durmuyor yani. Rizeli İlker Yılmaz'a selam. Afyon Afyonspor'a selam. Gaziantep'ten Leo'ya selam. Burhan, Murat ve Burhan 60 Kara'ya selam. Ali Canavar, Denizli'de selamlar. Denizli Spor Başkanımız Süleyman Nurkay ve yönetim olarak sizi istiyoruz. Selamlarımızı diyorlar. Aleyküm selam. Milas Doktor Mete Ersoy Anadolu Lisesi'ne selamlar. Kerem 93'e selam. Abi evlenme teklif edeceğim. Keseme zarar vermeyecek ama akılda güzel bir yerleri tavsiye eder misin? Gel onu yarın ben sana anlatayım burada koçum. Oğullarım Emre ve <laughs> Ege'ye selam. Apo, Kaan Gündoğdu, Münü'ye selam. Tokat'a selam. Metin Sürür ve Tülün Sürür'e çok selamlar. Ramazan Gök dedik ki aynı şekilde Almanyalı menajer kardeşime. Kaan Gündoğdu Münih'e selam. Almanya Dortmund'a selam. Niğde'ye selam. Kosova'ya selam. Bosna'ya selam. Kürşat Karagöl'e selam. Orhun Kaya'ya selamlar. Emre Bahane'ye selam. BJ Kamit. Konya Yasin'e selam. Hamit Gürpınar kardeşim. Hamit Gürpınar'a çok selamlar. Kuşadası'na selam Veysel Demir. Haydar Özkan. İstanbul'dan Patenci Sinan Eroğlu'na selam. Sana selam. İbrahim Mestan'a selam. Mehmet Polat Çeliker'e selam. Murat Kuyruklu'ya selam. Bana atmayın DM'leri. Dinçer Azapan'ı kitleyin hadi. Dinçer Azapan'ı atın. Bak benim DM'ler oraya düşüyor. Dinçer'e atın. Eskişehir'e selam. Amerika'dan selam neymiş? İngiltere'den Yılmaz'a selam. Batuhan Kıyıkı'ya selam. Kıvanç Çene'ye selam. Kar Yağdı Osman'a selam. Orkun Daldı Güven'e selam. Filmi bekliyorlarmış. Film gelecek kardeşim. Yurt dışına da gelecek film. Münih'e selamlar. Yalova Spor'a selamlar. Koray Çetin Doğan'a selamlar. Maviş'e selam. Buğra ve Remzi'ye selam. Murat Onur Kaya ve Sinem Üzeyir Kaya'ya selamlar. İzmirli Rambolar'a selam. Buranze Bombur'a selam. Doğum günün kutlu olsun Buranze Bombur. Eskişehir'e selam. Buse'ye selam. Mersin Dominik Records'a selam. Abi devamlı geliyor. Kapatacağız çocuklar. Murat Ezber'e selam. Sinan abi Bay Hoca'ya ailesinden selam. Ümitcan Su Güneş'e selam. Fransa Elamira Leyla. Mali Bayrak.
Fransa Elamira'ya dedik. Manisa Kırkağaç'a selamlar. Dinçer Azapan kardeşime selam. Öpüyorum Dinçer Azapan seni. Gültepe Ortabayır'a selamlar. Gültepe'ye, Yahya Kemal'e, mahalleme çok selam herkese. Murat Ezber, Yahya Kemal maçına geleceğim. Kartal İdman Yurdu maçına geleceğim. Uğur Nazım Oğuz'a hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz.